Las golondrinas buscando el sol se van y las campanas sus nidos guardarán. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Tierra mojada y flores sin color. Esta es la historia de un mundo sin amor. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Anina nina na, anina nina na, anina nina na, na na nina na na, anina nina na, anina nina na, anina nina na, na na nina na na na. Si quieres agua, no bebas en el mar. Si quieres fruto, primero hay que sembrar. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida. Anina nina na, anina nina na, anina nina na, na na nina na na, anina nina na, anina nina na, anina nina na, na na nina na na na. Si quieres agua, no bebas en el mar. Si quieres fruto, primero hay que sembrar. Todo en la vida a su tiempo llegará. Todo en la vida.
Lasciatemi cantare.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün aranızda bulunamamaktan büyük üzüntü duymaktayım. Bugün çok güzel bir organizasyon olduğunun da farkındayım. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da teşekkür ederim. 2016 yılının hepimize başarı, şans, mutluluk ve sağlık getirmesini temenni ederim. İnşallah 2016'da hastanemiz ve hepimiz mutlu ve sağlıklı, başarılı, bol paralı ve bol kazançlı günler geçiririz. Hepinize teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Çok tatlı olsun. Mutlu yıllar diliyorum herkese.
Herkese iyi seneler diliyorum.
Con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore.
2015'ten daha güzel bir yıl olsun diye umut ediyorum. Hepinize sevgiler sunarım. Bütün çalışma arkadaşlarımın hepsine 2015'teki başarısından dolayı kutluyorum. İyi seneler şimdiden.
Yeni yıl bütün arkadaşlarım ve herkes için sağlıklı, mutluluk dolu bir yıl olur inşallah.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Lasciatemi cantare una canzone piano.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Herkese mutlu yıllar.
Suzan Hanım.
Sono un italiano.
Herkesin yeni yılını kutluyorum.
Italiano vero.
Yok bir şey yok, hayırlı yıllar.
Hastalarımıza en iyi bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Daha iyisini yapmak için yeni yılda buradayız.
Rüzgar, ben de varım bu aileden de.
Mutlu yıllar.
Herkese sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Ristretto, le calze nuove nel primo cassetto.
2016 yılı herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Mutlu yıllar.
İnşallah güzel bir eğlence olur.
Buongiorno Italia, buongiorno Maria.
Huzurlu bir hayat düşünüyoruz. Ülkemizin daha huzurlu ve refah içinde olmasını diliyoruz. Barış istiyoruz.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
2016'dan tabii ki çok beklentilerim var. Her şeyden önce herkese iyi seneler diliyorum. Bu geçmiş seneden herkese geçmiş olsun diliyorum. Orada buluşacağız inşallah.
Herkese mutlu, güzel seneler diliyorum. Her şey herkesin istediği gibi olsun inşallah.
Herkese mutlu yıllar. 2016 sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Yani ben gelemeyeceğim o akşam oraya ama şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlık diliyorum herkese.
2016 herkesin gönlünce geçer bir yıl olmuş inşallah. Herkese mutlu yıllar.
Lasciatemi cantare una canzone piano.
Umut, sağlık diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum herkese. İyi çalışmalar diliyorum.
Herkese mutlu yıllar, ömür boyu mutluluklar, neşeli barış içinde geçmesini diliyorum.
Herkese sağlık, mutluluk ve bol para diliyorum.
Tüm Aile Konak personeline mutlu bir 2016 diliyorum. İnşallah herkes gönlündeki gibi yaşar, çok mutlu olur.
Çocukların ve kadınların şiddet görmediği sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum.
Yeni yılın çalışma arkadaşlarıma sağlık ve başarı, hastane ve patronlarım için de bol kazançlı bir yıl olmasını diliyorum. Mutlu yıllar.
Domenica in TV. Buongiorno Italia.
Mutlu yıllar. Herkese iyi yıllar.
Con la bandiera in tintoria e una 600 giù di
Herkese mutlu mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Yıllar. Di malinconia. Buongiorno Dio. Lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi.
Benden önce birilerini çek de ben bir düşüneyim.
Dursun biraz düşün de ondan sonra yine istersen yaz, istersen kağıda yaz.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Neler yok ki.
Ya onları yayınlamayacaksın.
Yok, ben sileceğim.
Benim bir yeni provizyonum var, bir hasta gelecek.
Bu konuş...
Böyle pat diye girilir mi?
Lan pat diye olacak zaten.
Saçmaladım. Pat diye gelsin bir haber verir insan.
Bu arada bana eller gelmedi. Ben eller işaretleyemedim.
Birdenbire girmeseydin keşke. Bir haberimiz olsaydı.
Yıllar de.
Ben mutlu değilim abi, yılmak istemiyorum.
Şahin Bey saygılarımı ilet.
Peki.
Zam istiyoruz.
Zam istiyorsunuz.
İzleyecek mi herkes?
Herkes izleyecek.
Ne olacak bunlar?
Göstermeyecekmiş.
Nasıl gösterim oğlum? Film mi yapacaklar bize?
Ha.
Harbiden ha.
Ciddi diyorum.
Video mu yapacaklar?
Ha.
Oğlum bizi yakacaksın oğlum. Zaten emniyet bizi arıyor oğlum.
2016 yılından beklentilerini öğrenmek istiyorum.
Önceki beklentim savaşın durması yani.
Savaşın durması. Abi.
Mutluluk ve huzurlu bir ortam yani.
Savaş. Tüm dünyada savaşın durması, barışın sağlanması.
Aynen.
Abi çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ya bu videonun hastane genelindeki en güzel konuşmasını yaptın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Un italiano vero.